İbo hayırlı işler, ne yapıyorsun?
Sağ ol Hasan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz abi, iyisiniz?
İyi abi, sen ne yapıyorsun? Sen iyisin.
Ee, çok şükür abi. İbo bu hafta pazar fiyatları, kuş fiyatları düşük mü yükseldi mi, ne oldu?
Vallahi normal, düşük aslında ama iş güç yok. Kurban bayramından dolayı millet para bağlamıyor kuşa.
Durgun yani.
Durgun. Bu iki haftadır durgun. Bayramdan sonra da böyle gider ama.
Şehir dışına alım satım yapıyor musun?
Yapıyorum yani, şehir dışından alım yapmıyorum ama satıyorum.
Gönderim yapıyorsun.
Tabii ya, kartımız var, her şeyimiz var ya.
Şöyle arkadaşlar. Zaten bu video İbo'nun kanalına yüklenecek. Bu da İbo'nun kanalı. Kanalı yeni açtı. Abone olursanız sevinirim. Şu şekilde de ulaşım için İbrahim Akay numara aşağıda yazıyor. Rahatça ulaşabilirsiniz. Alışveriş yapabilirsiniz. Kendisi on numaradır.
Her hafta video çekeceğim.
Her hafta da video açacağız İbo kardeşime.
Her hafta pazardayım, her hafta video çekeceğim. Güncel olarak ne var, ne oluyor, ne bitiyor atacağım.
Tamam. İbo şimdi fiyatlara başlayalım ileride. Bunlar ne kadar?
Hasan'ım bunlar bak.
Toptan ne kadar, tane ne kadar?
Vallahi tane de toptan da iki yüz iki yüz elli arası değişiyor. Buna ben toptan da iki yüz vereceğim. Tane iki yüz elli burada pazarda satıyorum zaten.
iki yüz iki yüz elliden veriyor.
Kuşlar yerli değil ha. Kuşlar çaplı çek. Çakısa bak.
Yani iri kuşlar arkadaşlar şöyle.
Yani kuşlar iri yani, öyle zayıf kuşlar değil.
Hani inanın evde mamasına kadar veriyor. Yani öyle alsat yapıyor ama hayvanlara da bakıyor arkadaşlar evde.
Baksana. Kuş normal öyle yerli kuş değil.
Yani mamasına kadar da veriyor arkadaşlar evde. Hani öyle alım satım yaparak bakmıyor, yapmıyor.
Bırak dalları veriyor. Dalları hangi alsaçı dalları veriyor? Ben dalları veriyorum.
Yani vallahi dalları kadar bak dolu. Ki evde mamaları da hazır bunların.
Rainbow takımlar var, cennetler var.
Rainbow'lara ne istiyoruz?
Rainbow'lar bin lira.
Nerede?
Bebeğim ne yapıyorsun?
Sağ ol bebeğim, sen de abi çekindin. Akşam uğra.
Parayı buldun amına.
Sömürdün bak bastırıp yırtık. <laughs> Yavşak ya. İbo cennetler.
Cennetler iki bin lira. Garanti takım, banko takım.
iki bin lira tane bin lira arkadaşlar cennetler çift takım. Hazır.
Garanti yavru yumurta almadın geri alırım.
Arkadaşlar İbo'da her türlü papağan mevcuttur. Kuşlar mevcuttur.
Sultanlar toptan bin iki yüz elli. Ne gördüysen bin iki yüz elli. Bayfizi de var, P'di de var, gri de var içinde.
Bak toptan diyor arkadaşlar. Diğer türlü Wi-Fi dediği zaman bir buçuğa veriyor.
iki bin lira takım abi bu.
Toptan dediği zaman bin iki yüz elliye indiriyor. Yani şöyle bir on tane aldığınız zaman toptan o şekilde algılıyor.
Toptan bin iki yüz elli.
Şöyle. Başka ne var kanka, bu tarafa gidelim İbo.
Bunlar yavrular da. Bunlar da yavru muhabbetler. Toptan iki yüz lira.
Ne istiyorsun yavruya?
Toptan iki yüz lira.
Toptan iki yüz lira. Arkadaşlar toptan dedi en az on tane almanız lazım.
Evet tabi. En az alım on tane.
Yoksa o toptana sokmuyor. Şöyle tane olarak da iki yüz elli mi bu?
Tane olarak iki yüz elli, iki yüz veriyorum ben ya. Sıkıntı yok benim için.
Bak şöyle kuşların canlılığına bakın canlar. Hareketli hayvanlar alacaksınız. Böyle hareketsiz hayvanlardan almayın zaten. Başka ne var İbo?
Sarılar da var, D F'ler var, albinolar var, beyazlar var, kırıklar var.
Böyle. Lütürolara, albinolara ne istiyoruz?
Hepsi aynı. Üst üste üç yüz lira toptan.
Hepsi üst üste üç yüz lira. Bunlar biraz daha pahalı yan tarafa göre.
Ya sarı beyaz oldukları için rainbow var içinde, Japones var içinde.
Renk, evet. Renk dolayından arkadaşlar. Cins bir de cinsine fark ediyor fiyat açısından.
Yani
Şöyle.
ispinozlarımız var.
Bunları çekiyoruz mu?
Çek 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 geçiş çek. Bize sıkıntı yok.
Şöyle.
Baykuşlar, kesik boyunlar. Her şey var.
Şunlar çok güzelmişler.
Kesik boyun takımlar abi.
Abi ne istiyoruz bunlara?
iki bin beş yüzden başlıyor, beş bine kadar gidiyor abi.
Bunlar takımı beş bin lira var, iki bin beş yüz var.
Arkadaşlar bunlar bayağı bir cins. Yani her yerde bulunacak bir hayvanlardan değil. Şu an renklerinden de görebiliyorsunuz.
Hepsi yumurta garanti.
Şöyle.
Orada beyaz alminoları var abi. Beyaz taşıyıcı almino var. Bir tane de boşta baykuşumuz var.
Rainbow takımı abi.
Aynı zamanda evde her türlü ispinozumuz var.
Yok parasına gelecek onlar.
Abi bunlar çok zor bulunuyor ya. Vallahi pazarda bile yok yani.
Tam ispinoz her türlü hayvanımız var abi.
Biz de buluruz, biz buluruz, sıkıntı yok bizde. Bulunmuyor diye bir şey yok, biz buluruz. Sen yeter ki iste.
Arkadaşlar zaten numara belli, bir tane göster şöyle. Ulaşım için arkadaşlar. Şu numaradan ulaşabilirsiniz.
Her türlü kuş alınır, satılır.
Evet İbo, son olarak ne diyorsun izleyicilere?
Vallahi izleyici kanalım, kanalım yeni aç, yeni açtım.
Kanalın senin kanalın.
Her hafta aktif olarak çekeceğim, atacağım. Kuş pazarından haberdar olmanız için kanala abone olmayı unutmayınız. Yorum ve like atmayı da unutmayın. Yani bir zahmet gerekeni yapın.
Pazarda bekliyoruz hepsini.
Ya tabii pazara gelin ya.
Gelin gelin canlar.
Pazara gelmezseniz olur mu?
Şöyle.
Pazar Ağır Bakım'ın orada. İzmir Ağır Bakım Gıda Çarşısı'nın orada. Pazarımız <coughs> arkadaşlar.
Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Tekrardan abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim.
İyi bayramlar olsun.
Hayırlı bayramlar olsun abi, Allah'a emanet.
Şimdiden hayırlı bayramlar arkadaşlar.